Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Doruk Akademi'nin SolidWorks derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber üç boyutlu üçüncü çizimimizle karşınızdayız. Çizimimize şöyle bir baktığımızda arkadaşlar ilk olarak ister alttan istersek de üstten ee, bir çizim yaparak başlayacağız. Bu profilimiz şurası olacaktır arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru gideceğiz ve şu kısmı çizeceğiz. Tabii şuradan alacağız. Ee, bu kısmı çizerken de arkadaşlar şu ee, dimensionlara dikkat edeceğiz. Genişliğimiz kırk milimetre, yüksekliğimiz pardon genişliğimiz otuz milimetre, yüksekliğimiz kırk milimetre. Yüksekliğimiz kırk milimetre olmasına rağmen arkadaşlar şuradaki kalan değer yirmi beş milimetre olacaktır. Çünkü on beş milimetresi şuraya gidiyor. Ee, şuradaki genişlik ise arkadaşlar on beş milimetre olacaktır. Bunu çizdikten sonra ise arkadaşlar e, şuradaki yüzeye sketch'imizi açacağız ve bu yüzeye sketch'imizi açtıktan sonra şöyle bir e, dikdörtgen çizeceğiz. Bunu yukarı doğru katılayacağız arkadaşlar. Ne kadar katılamamız gerekiyor? otuz milimetre burası, on milimetre burası arkadaşlar. Doğal olarak yirmi milimetre burada katılamamız gereken yükseklik olacaktır yukarı doğru. Bunu katıladıktan sonra da arkadaşlar şuradaki herhangi bir yüzeye sketch açacağım. İster bunu bu taraftan yaparım, bu taraftan bakarak yapabilirim. İstersem de arka taraftan bakarak yapabilirim. Arka taraftaki yüzeye de sketch açabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen çizip buraya arkadaşlar ister sağa istersek de sola doğru ee, sileceğiz. Yani e, cut yapacağız arkadaşlar. Extrude cut yapacağız. Şimdi hemen çizimimize geçelim. Herhangi bir plane'imizi seçiyoruz ve sketch butonuna tıklıyoruz. Sketch butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar ilk olarak aşağıdaki yapımı çizmek istiyorum. Aşağıdaki yapıyı bu sefer şu şekilde çizeceğim. otuz milimetre olduğunu görüyorum. Ben buraya sağa veya sola gitmek istemiyorum. Tam ortasında olmasını istiyorum. Doğal olarak arkadaşlar buradan midpoint line seçeneğini tıklıyorum ve buraya şu şekilde bir midpoint line çiziyorum. Tabi biraz e, yamuk çizdim. Siz de benim gibi yamuk çizerseniz şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Line'ınızı tutuyorsunuz ve make horizontal diyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar yatay bir şekil almasını sağlıyorsunuz. Smart Dimension komutuna giriyoruz ve otuz milimetremizi giriyoruz arkadaşlar. Sağa bastık, select dedik. Görmüş olduğunuz gibi otuz milimetremizi çizdik. Şimdi bir adet line'ımızla arkadaşlar şöyle yukarı doğru ne kadardı? yirmi beş milimetre çıkmamız gerekiyordu. yirmi beş milimetre çıkalım. Şu şekilde yapalım. Bu şekilde sağ taraftaki profilimizi çizmiş olalım arkadaşlar. Şuranın yirmi beş milimetre olduğunu hesaplamıştık.
Ee, bu arada arkadaşlar buradaki yirmi beş milimetreyi tekrar hesaplayayım. Bakın kırk milimetre burası, on beş milimetre burası. O zaman şurası arkadaşlar yirmi beş milimetre kalacaktır. Ee, burada ise arkadaşlar on beş milimetre olduğunu görüyorsunuz. on beş milimetre ise on beş bölü iki olacaktır buranın değeri. Ee, isterseniz direkt on beş bölü iki olarak da girebilirsiniz arkadaşlar. Sağ basarak select diyorum. Ondan sonra tekrardan Smart Dimension komutuna giriyorum. Toplam yükseklik ise arkadaşlar kırk milimetreymiş. kırk milimetremizi de girelim. Sağ basarak select diyelim. Ee, yedi buçuğumuzu girdik. Şu arkadaşımızın orijin noktamızla beraber arkadaşlar aynı hizada olması için Make Vertical yapıyoruz ve Make Vertical yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki çizimimizin de siyah olduğunu, yani full defined olduğunu aşağıdan kontrol ederek görüyoruz. Burada arkadaşlar bir aynalama yapabiliriz isterseniz. Aynalama yapmak için Mirror Entities komutuna giriyorum. Buradan bir ayna seçmemi ve, e, aynalamam gereken, e,
Videoyu küçük bir bilgilendirme için kesiyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak ise izlemiş olduğunuz videonun çok daha fazlasını akademimizin hazırlamış olduğu kurslarda bulabilirsiniz. Profesyonel eğitmenler eşliğinde hazırlanan, gerçek zamanlı projeler ile desteklenen ve sonunda sertifika sahibi olabileceğiniz kurslarımızı videonun altındaki açıklama kısmına ekliyoruz. Önemli bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkler üzerinden kurslarımızı büyük indirimler ile çok daha ucuza satın alabilirsiniz. İndirimler sadece linkler üzerinden satın alımlarda gerçekleştirilir. Dersimize tekrardan devam edelim arkadaşlar. İyi dersler dileriz.
yapıyı seçmemi istiyor. Entities'de Mirror kısmına aynalamamız gereken yapıları seçiyoruz. Mirror About kısmına da arkadaşlar şöyle geldiğimizde, e, buradan şöyle, e, bir plane seçeceğiz. Hangi plane'imiz dik olarak bakıyormuş? Right plane'imiz görmüş olduğunuz gibi tam ortadan geçiyor. Right plane'imizi seçtiğimizde, yani buradaki right plane'imizi arkadaşlar unsur ayırıcımız yardımıyla aynalama komutuna, e, alıyoruz ve, e, ayna olarak davrandırtıyoruz right plane'imizi, sağ plane'imizi. E, Mirror About kısmına right plane'imizi işaretledikten sonra tamam diyoruz ve sol tarafa da bu profilin oluşmasını sağlıyoruz. Bizim burada arkadaşlar yüksekliğimiz on milimetreymiş. Hemen Features kısmından Extruded Boss Base komutuna giriyorum. Blind olarak on milimetre olarak geliyor zaten. Tamam diyorum arkadaşlar. on milimetre buranın katılamasını yapmış bulundum. Şimdi arkadaşlar şu yüzeye bir adet sketch açıyorum. Sketch'ime dik bakmak için C T R L sekiz diyorum. Görmüş olduğunuz gibi aşağı tarafta kalan kısma bir adet dikdörtgen çizmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar ben şu yapının tamamını şu an şu şekilde çizmiş bulundum. Bu kalınlığım şu an söz konusu. Doğal olarak yukarı doğru arkadaşlar otuz milimetre burası ise on milimetre burası ise E, yirmi milimetre kalıyor geriye. Yani yirmi milimetreye on milimetrelik bir e, dikdörtgen çizmem gerekiyor. yirmi milimetre yüksekliğimiz olacak tabii ki. on milimetre genişliğimiz olacak. otuz milimetrede e, nereden baktığımıza bağlı esasında genişlik, yükseklik e, mertebesi. Ama biz burayı dikdörtgen çizmemiz gerektiğini biliyoruz. Hemen aşağı attım arkadaşlar mouse'umu. Buradaki noktamdan tuttum. Şuraya kadar getirdim ve çizdim. Doğal olarak buranın on milimetre olduğunu biliyorum. on milimetremi girdikten sonra direkt olarak zaten full defined bir şekilde aldığını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Features komutuna giriyorum. Extrude Boss Base diyorum. Ne kadar yukarı katılamam gerekiyordu arkadaşlar? otuz buraydı. on milimetremizi zaten verdik. Geriye yirmi milimetre kalmakta. Doğal olarak buradan hemen yirmi milimetre diyorum ve tamam diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi milimetre bir katılama yaptım. Şimdi bu yirmi milimetre katılamadan sonra arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. İstersem bu yüzeyi, istersem de arka yüzeye. Arka yüzeyi seçersem sol üst tarafı, yani şurayı. Bu yüzeyi seçersem de arkadaşlar sağ üst tarafı extruded cut yapacağım. Yüzeyi seçtim. Sketch butonuna tıkladım. C T R L sekizde baktım. Şöyle yapalım. C T R L sekizde bakınca tabii hangi yüzeyde olduğumuzu şaşırabilirsiniz. İsterseniz C T R L sekizde bakmadan da bu şekilde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, mouse'umu aşağı attım arkadaşlar. Bir adet dikdörtgen seçtim. Şu şekilde dikdörtgenimi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi o yüzeyi seçtiğim için direkt zaten o yüzeydeki bir sketch'te olduğumuz için direkt o yüzeye e, çizim yapılıyor. İlla oraya dik bakmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Hemen Smart Dimension komutunu alalım arkadaşlar. Şuranın on beş milimetre olduğunu söylüyorum. Ee, bir de arkadaşlar en aşağı taraftan, yani şuradan arkadaşlar ne kadarmış? yirmi milimetre olduğumuzu söyleyeceğiz. yirmi milimetremizle girdik. Sağa basarak select dedim ve extruded cut yapacağım arkadaşlar. Features komutuna giriyorum. Extruded cut diyorum. Görmüş olduğunuz gibi yirmi milimetre yapıyor. Bunu through all'a tamamına e, çeviriyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. İsterseniz yirmi milimetre de yapabilirdiniz tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çizimimizi tamamladık. Üçüncü çizimimiz burada bitmiş bulundu. Dördüncü çizimimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.